Herkese selam. Bugün örgü etkinliği için hazırlanıyorum. Kıyafetimi ütüleyip ütülememek konusunda kararsız kaldım. En sonunda kollarını ütüleyip bu dertten kurtulmaya karar verdim. Takılarımı hazırladım. Kahvaltımı da yapıp hazırlanmaya başlayacağım. Giyindim, kuşandım, şapkamı da takıyorum. Son olarak almam gereken şeyleri düşündüm. Bir örgücünün yanına alması gereken en önemli şey örgüsüdür. Gider gitmez hemen arkadaşımla buluştum. Sık sık görüşsek de mesajlaşsak da bizim sohbetin sonu gelmiyor. Kahve eşliğinde kısa bir sohbetten sonra diğer örgücü arkadaşlarımızın yanına geçtik. Etkinlikte telefon çantası yapmaya çalıştık. Makrome ipini ilk kez tığda kullandığım için bayağı zorlandım. Ama çok keyif alarak ördüğüm bir model oldu. Bugün yine farklı farklı örgücü arkadaşlarla tanıştık. Ortak hobilerimiz olan insanlarla bir arada örmek, beraber muhabbet etmek gerçekten çok keyifliydi. Sıradaki etkinliğimiz için takipte kalın. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.